Herkese merhaba arkadaşlar.
Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Rocket League SideSwipe serimize devam ediyoruz. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk hayatım.
Nasılsın?
Çok iyiyim, sen?
Şükür ben de iyiyim arkadaşlar. Umarım sizlerin de keyifleri, huzurları yerindedir. Hazır mıyız baba? Enerjik miyiz?
Çok enerjiyim. Pembiş arabamı da aldım. Aa, seçtim mi acaba arabayı?
Ben de siyahtı. Ben de siyahtı.
O zaman evet, yanlış araba. Neyse, öbür maçta hemen alırım diye düşünüyorum.
Güzel top da adam ona vuracak. Oh.
İyi kurtardım.
Abi hadi be.
Girer. Yes.
Dualarım kabul oldu. Yapıştır. Aman aman.
Tam ben uçuyordum, benimki attı ya.
<laughs> Kedi dikelmesi. Hoy, ne oluyor be?
Güzel gördük. Thanks, ben yazayım, kendisi yazmadı da neyse.
<laughs> Ya hoca. Bugün
Hayatım uzun zaman boyunca Rocket League oynamamamız gerekiyormuş demek ki.
<laughs> bunu bir havaya gö- gönder de ben bir.
Hiç dokunmadım ben, adam kendi.
Ah be.
Ah.
Sıkıntı yok.
Of, vuramadım.
Ah işte bu.
Ah.
<laughs>
Adam vurdu, ben vurmadım.
Adam ayağıma kadar getirdi. Getir. Cici.
Ya çok kolaydı bu.
Hadi bakalım. Arabanı değiştireceğim mi? Menüye dönelim mi? Hadi değiş.
Yo yo, başlat sen maçı.
Ha, okey o zaman. Arkadaşlar yeni maçımızı da şöyle açalım. Seri. Eğer arkadaşlar serimizi, serilerimizi beğenerek izliyorsanız bir abone olun, like atın, yorum yazın, etkileşime geçelim sizlerle, sohbet, muhabbet, değil mi canım?
Aynen öyle arkadaşlar ya.
Tamam yo.
Yo, ye ye yo. Arabam pembiş, önümden çekil.
Ya. <laughs> Dingo gelmiş.
Bir pembiş tekerim eksik.
Ay.
Güzel.
Bugün neler yapıyorum böyle.
Hayırdır? Ah be.
Aa, nasıl vuramadım?
Ben de vuramadım ilginç bir şekilde.
Ya abi ya, kendi kaleme vurdum. Ya aslında vurmadım. Arabanın burnu kaleye doğru baktığı için o pozisyonda başka bir şey yapamıyorum.
No problemo.
Tık. Yazayım bir tane daha hemen.
Ah, vuramadım.
Uh.
Çok güzel pas hayatım.
Ne demek? Atarız hemen.
Güzel.
Sıkıntı yok. Nerede pembişim? <laughs> Kaçıyor bir de.
Güzel olmamış mı araba?
He. Güzel olmuş. Ah be. Bir insan bunu nasıl becerebilir? Sen bir git. Abi F iki yedik. Allah.
Hah.
Duallarla yaşıyoruz.
Dokunmadım, kendi çıkardı ya.
Tık. Hadi be. Çok güzel atak bastırdık. Ama kaleci sen kaleye oynadın hayatım.
Ah.
Teşekkürler. Orada pası adama attın.
Sorry.
Ya sorry diyor bir de.
Özür dilerim.
Hadi pas ver de bari hatanı telafi ettireyim. Ah be, vuramadım ikinci vuruşu. Vurdu o. Onun bir vuruş hakkı daha var. Onu bekledim.
Öf.
Baba oyunu okuduk. Anladın, eski günler.
Öf be, fena.
<laughs> Ay vuramadım buna. Hop ama kestim. Nitrom yok. <laughs>
Tam geliyorum. Top kale.
Aa, arkadaşına çok güzel bıraktı. Neyse. Oha, yapma be. Helal.
Hadi be, tuttu ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Helal.
<laughs> İşte bu. Nazdravya.
Nice. F F verelim lütfen.
Vur.
Vuramadım.
<laughs> Nazdravya baby. Elimize sağlık. Kaçıncı maçtı ya? Ben saymayı unuttum.
Aa, iki, iki miydi?
<laughs> Evet, iki de iki de.
İkiydi herhalde. Daha üçüncü var.
Hadi bir de üçüncüyü patlatalım o zaman. Elimiz ısınmışken arkadaşlar. Değil mi canım?
Aynen öyle.
Yapıştır. Bum be.
Sen benden gizli Rocket Mobil mi oynuyorsun lan yoksa?
Yo vallahi oynamıyorum ya. Tek adaşım sensin.
Yerim seni. Pembiş arabam uğur getirdi.
Aynen öyle. Arabanın ismi Dingo.
Oha, böyle bir zorlama yok ya.
<laughs> Çünkü üç defa reset aldım toptan oradan. Sıçrama aldım. Yani yok böyle bir şey. Nitro bitti, yapacak bir şey yok. <laughs> Ne oluyor abi? Eski günlere geri dönüyorum.
Helal. Ben, ben gelmeyeyim. Ben kalede kalayım ya.
<laughs>
Yani sen oyna kendi halinde. Takıl.
Oo, çok kötü oldu bu.
Uçtu.
Adamın nitrosu falan her şey var. Vur. Helal. Uçarsın diye devamını bekledim.
Ama
Sen git. Sıkıntı yok. Ah kale. Helal be koçum.
ama ikinciyi tutamam abi.
Ama ente.
Ona hiçbir şey yapamam.
Ente ente.
Aa, sen de. Ben kalede mısır yiyorum. <laughs>
Biz de zorlamaya devam. X de vurabilir. Ah be.
Hmm. Ben vurmadım.
Aman hocam. Pozisyon tehlikeli.
Ben vurmadım.
Hadi be.
Abi ben ona...
Nasıl vuramam ben ona? Neyse. Hoppa. Kritik atış.
Süper.
Gönder orta. Sertar orta aç. Ah be, olmadı. Sıkıntı yok. Gerideyim. Helal. Tak. Aa, kale boş.
Kale boş kaldı.
Vuramadı. Öbür top bende. İşte bu. Hop. İşte bu. Ne oluyor bana hocam ya?
Nice shot baby. Kaleyi çok baş bıraktılar. Boş yalnız.
Baş, baş bırakma. Baş veren kale. Dının dının. Ne? Perfect.
Gitti de
Ah be. Vur. Helal. Ona vursun o. Ah be. Vuramadım.
adam orta gitti ya.
Aman hocam. Sıkıntı yok.
Ah, vuramadık. Nitro yetmedi.
Kaleye geliyor. Ya Allah.
Ya ama ya hayır ya. Bana çarptırdı ya.
Adam kaleden çıkmadı ya. Ente ente sıkıntı yok. sekiz saniyede yazayım bir tane. Sana hemen mesuliyeti atmışlar. Patlatıyorum.
Hadi be.
Tak. Ya yapma be. Nazara geldik. Attı onu. Sıkıntı yok.
Eyvallah hayatım.
Enti.
No problem.
Tık. Bitti. Go it.
G G.
O zaman menümüze seri dönelim. İyi de kazandık.
Güzeldi.
Özlenmiş.
Evet ya.
Arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın.